Boil, boil with, with very hot water.
Bize askerlerin yemeklerinden, yedikleri, o günkü yedikleri yemeklerden ikram ettiler.
And you can steam, steam.
Sizin için tadına bakacağım.
I prefer the steam one with the coconut milk.
Fıstık ve şeker var.
So dry.
Very nice.
Manyak diye, manyok yani. Manyak değil de manyok. Bu pişirilmiş, haşlanmış. Tadı olmayan, tadı olmayan muza benziyor.
You know, uh, uh, during the Vietnam War, Hanoi and Washington
En çok yedikleri yemek buymuş askerlerin. Bize de tattırdılar.
look like not, not friends.
En yemeği burada. Hı.
And that's why
Bu da bir ağacın kökü işte.
the Vietnam War, no U S tourist came to Hanoi to visit.
Yediğimiz şey de bu. Manyok dedikleri.
Only one. Only one special tourist came to Hanoi in July nineteen seventy-two.
Evet. Burada iki asker var.
Very special.
Savaş yolları. Evet. Bayanlar da çok aktif rol almışlar bu savaşta.